Halı Saha Futbol Federasyonu olarak ve Türkiye'deki tüm halı saha sporcularımızla birlikte koronavirüse karşı devletimizin yanındayız. Evinde kal Türkiye.
Halı Saha Futbol Federasyonu olarak tüm sporcularımız ve halı sahalarımız ile ülkemizin yanındayız. Evinde kal Türkiye.
Halı Saha Futbol Federasyonu olarak koronavirüsüne karşı evde kalarak destek veriyoruz. Hasta olmasanız bile unutmayın ki hepiniz birer taşıyıcı adaysınız. Bu nedenle nereye gittiğinizle ilgili yaptığınız seçimler başkası için yaşamla ölüm arasındaki fark olabilir. Evinde kal Türkiye.
Halı Saha Federasyonu olarak e, tüm spor sporcularımızın yanınızdayız. Koronavirüsü yenmek için devletin yanındayız. E, evde kal Türkiye.
Halı Saha Futbol Federasyonu olarak ve Türkiye'deki tüm halı saha sporcularımızla birlikte koronavirüsüne karşı devletimizin yanındayız. Evinde kal Türkiye.
Halı Saha Futbol Federasyonu olarak devletimizin, milletimizin ve çalışanlarımızın yanındayız. Lütfen evinde kal.
Halı Saha Futbol Federasyonu ve tüm Türkiye'deki Halı Saha Futbol Federasyonu sporcularıyla birlikte devletimizin yanındayız. Devletimizin koronavirüsüne açtığı karşı bu mücadelede evinde kal Türkiye, evde hayat var.
Futbol Federasyonu olarak tüm halı saha sporcularımız ve hakemlerimizle birlikte koronavirüsü yenmek için devletimizin yanındayız. Evinde kal Türkiye.
Halı Saha Futbol Federasyonu olarak tüm sporcularımız, çalışanlarımız ve tüm halı sahalarımız ile bu süreçte devletimizin yanındayız. Evinde kal Türkiye.
Covid on dokuz virüsü ile mücadele ettiğimiz bu günlerde tüm halı saha sporcularımız ile birlikte üzerimize düşen görevleri yerine getirip devletimizin yanındayız. Evde kal ama hareketsiz kalma Türkiye.